Merhaba. Ne yüzgünsin?
Merhaba. Öğretmenimiz insanlık tarihiyle ilgili bilgiler verdi bugün. Şimdi dünyanın neden böyle olduğunu anlattı. Eskiden nasıl yemyeşil ormanlık olduğunu, denizlerin temiz olduğunu, ormanlarda ve denizlerde yaşayan bir sürü değişik canlı olduğunu anlattı. Çok görmek istedim onları, biliyor musun? İnsanlar niye bu kadar düşüncesiz hareket etmişler o yıllarda anlamıyorum. Keşke ben de o yıllara gidip insanları uyarabilseydim.
İstersen seni zaman makinesiyle iki binli yıllara gönderebilirim. Sen de onları uyarırsın, ne dersin?
Evet, çok isterim. Beni dinlerler mi acaba?
Olabilir.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen de gelsene. Ben doğayı, temiz hava almayı çok seviyorum. O yüzden hep bu parka gelirim.
Ben de dünyayı çok seviyorum. Küresel ısınmadan dolayı başına geleceklere de çok üzülüyorum. İnsanları uyarmak istiyorum.
Bana da anlatır mısın lütfen? Ben de sana yardım ederim. Anlattıklarını videoya çekelim, herkese izletelim. Ne dersin?
Tamam o zaman, hadi başlayalım. Küresel ısınma nedir? Atmosfere yayılan karbondioksit, metan ve su buharı gibi sera gazlarının soğurulamaması ısının anormal bir şekilde artmasına sebep olmaktadır. Bu artış ise küresel ısınma olarak kavramsallaşmıştır. Küresel boyutla iklim değişikliğinin yaşanmasında atmosferdeki sera gazı ve partiküllerde meydana gelebilecek artış, ozon tabakasındaki incelme, beşeri nedenler, çevrenin bilinçsizce tahribi nedenleri arasında sayabiliriz. Güneş ışınlarının bir bölümü yeryüzünden yansıdıktan sonra uzaya geri dönerken, bir bölümü de yeryüzü tarafından emilir. Yeryüzünden ışıyan uzun dalgalı ışınların atmosferde biriken karbondioksit, metan ve su buharı gibi sera gazları etkisiyle tutulması dünyanın ısınmasına yol açmaktadır. Küresel iklim değişikliği nedenleri arasında olan bu ısınmaya sera etkisi denir. Sera etkisini azaltmak için ormanlara ihtiyacımız vardır. Ormanları korumak, bilinçsizce onları kesmemek, yakmamak görevimizdir.
İlk göze çarpan değişim hava sıcaklıklarındaki artışlar olacaktır. Sıcaklık artışı daha çok kışları ve geceleri gerçekleşecektir. Yazla kış, geceyle gündüz arasındaki sıcaklık farkının azalması rüzgarların sıklık, şiddet ve yönlerini değiştirecektir. Ani hava değişimleri, uçlarda gezen sıcaklıklar giderek günlük hayatımızın bir parçası olacak. Gelemeyen yazlar, bitemeyen kışlar, kış mevsimini andıran ilkbaharlar, yaz esintisi yaşatan sonbaharlar yaşayacağız. Bu şekilde ısınan okyanus suları üzerlerindeki hava kütlelerini daha çok ısıtacak, buharlaşma ve yağmur miktarında artışa sebep olacaktır. Artan buharlaşma da yağmurun büyük bir kısmının çiselemekten ziyade sağanak şeklinde yağmasına sebep olacaktır. Yağışların mevsimsel dağılımı değişecek, fırtınaların sıklık ve şiddetini değiştirecektir. Yani daha çok fırtına ve sel olacaktır. Küresel ısınma, okyanus sularının ısınmasına ve buzulların erimesine sebep olacaktır. Bu durum kutuplardaki ve dağlardaki buzların erimesini de beraberinde getirecektir. Deniz seviyesinde yirmi santimetre ile iki metreye kadar yükselmelere neden olacaktır. Deniz seviyesinin yükselmesi toprak kaybına ve kıyıya yakın temiz su kaynaklarının denizle birleşmesine neden olacaktır. Denizlerin göllerle birleşmesiyle tatlı sularda yaşayan organizmalar artık yaşayamayacaktır. Birçok türün sonu gelecektir. İklimlerde meydana gelen değişim tarımsal üretimi de etkileyecektir. Topraktaki nem oranının düşmesi, zamansız şiddetli yağan yağmurlar birçok ürünün yetişememesine, ekilebilen topraklarımızın azalmasına sebep olacaktır. Yağmurların artmasının yanı sıra kuraklığın da sıklığı ve şiddeti artacaktır. Yarı kurak bir iklim etkisi altında olan Türkiye, küresel ısınmadan en fazla etkilenecek. Şayet gerekli önlemler alınmazsa her an çölleşebilecek bir yapıya sahip ülkelerin başında geliyor. Bunun sebebi bizim hemen güneyimizde bir çöl kuşağının bulunması ve ısınmayla birlikte bu kuşağın kuzeye doğru ilerlemesi. Bu da artan nüfus da göz önüne alındığında iki bin ellide Türkiye'de su sıkıntısı yaşanması demektir. Yani su fakiri bir ülke olacağız. Şimdiden suyumuzu dikkatli kullanıp fazlasını depolamak için çalışmalar yapmalıyız.
Sıcaklık artışının insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkileri olacaktır. Gece ve kış soğuklarının olmaması hastalık yayan böcek yumurtalarının ölmemesine sebep olacak ve birçok insana bulaşacaktır. Örneğin sıtma taşıyan sivrisinekler on yedi derecenin altında ancak bir iki gün yaşarken beş derecelik bir artış daha uzun yaşamalarına ve her yıl fazladan bir milyon kişinin sıtmadan ölmesine neden olacaktır. Bununla birlikte başka birçok biyolojik tür yeni şartlara yeterince hızlı uyum sağlayamayıp yok olacaktır. Küresel ısınma iki bin elliye kadar bitki ve hayvan türlerinin dörtte birini, yani bir milyondan fazlasını yok edecek. Bu da altmış beş milyon yıl önce dinozorların dünyadan silinmesinden sonra yaşanacak en kötü türsel tükenme olacağını söylemek sanırım abartı olmayacaktır. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi bu videoyu her yerde izletelim, insanları bilgilendirelim.
Merhaba sayın seyirciler. Tüm sosyal medya iki çocuğun çektiği küresel ısınma ile ilgili videodan bahsediyor. Yanımızda videonun kahramanı Özge var. Özgeciğim, küresel ısınmayı ve nedenlerini anladık. Madem küresel boyutlardaki iklim değişikliğinin asıl nedeni biziz, o zaman önlem almak için doğaya yardımcı olması gereken de biziz. Bu tahribi önlemek için doğaya zarar vermeyecek şekilde ihtiyaçlarımızı gidermek zorundayız. Peki doğaya nasıl yardımcı olabiliriz?
Kullanmadığımız elektrikli aletleri fişten çekerek işe başlayabiliriz. Televizyon, bilgisayar, telefon şarjı gibi aletler beklemede olsa bile elektrik harcar. Bunu önlemek için kullanmadığımız cihazları fişlerden çekebiliriz. Enerji tasarrufu sağlayan ampuller kullanalım örneğin. Bu tasarrufu sağlayan lambalar eski teknoloji lamba modellerine göre çok daha az enerji tüketir. Üstelik daha uzun ömürlüdür. Elektronik eşya satın almadan önce düşük enerji tüketimiyle yüksek verim sağlayan ürünler almaya gayret edelim. Enerji tasarruflu ürünler küresel ısınmaya karşı güçlü bir önlemdir. Atmosferdeki biriken gazların yaklaşık yüzde yetmişi fosil yakıtların kullanımıyla ilgilidir. Bunun için enerjinin korunması, yeterliliği ve alternatif enerji kaynakları ile ilgili çalışmalar yapmalıyız. Güneş enerjisi, jeotermal enerji, rüzgar enerjisi kullanımını arttırmalıyız. Güneş panelleri sayesinde evde kullandığımız suyu güneş enerjisiyle ısıtabiliriz. Toplu taşımacılığı teşvik etmek otomobil kullanımını azaltabilir. Daha az enerji gerektiren teknolojileri kullanıp bina, araç ve aletlerde yüksek yakıt ekonomisi sağlayan standartları seçebiliriz.
Sen değiş, dünya değişmesin.